Burası Çanakkale. Lazı, Çerkesi, Kürdü, Gürcüsü, Pomağı Azerisi, Yörüğü Türkmeni, Arnavudu Boşnağı ve daha niceleriyle tek milletin tek bayrak altında can verip vatan vermediği Türk yurdunun adıdır Çanakkale. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hafızalara kazındığı, zalimlerin umutlarını kaybettiği yerdir Çanakkale.
Bizim için İzmir, Saraybosna'dır, Halep'tir, Kerkük'tür, Musul'dur, Karabağ'dır, Trablusgarp'tır. Atatürk'ün Trablusgarp'a tatile gittiğini düşünenler, Filistin'de İngilizlerle savaşını bilgisayar oyunu sananlar, Çanakkale'yi sadece turistik bir destinasyon zannedenler, bu kutsal vatan topraklarını da patates soğan tarlası olarak görüyorlar. Bu gafleti görüyor ve üzülüyoruz. Atatürk'ün aziz hatırasını hiçe sayıp Hrisostomos'un ideallerini büyük Atatürk'ün idealleriymiş gibi bize dayatmaya çalışan dalalet içindekileri görüyor ve üzülüyoruz. Misak-ı milli sınırlarımız içerisinde özbe öz Türk yurdu olan bu topraklarda bir terör devleti kurma rüyasında olan hainleri görüyoruz ve izliyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ne, şehrimize ve ailelerimize karşı taşıdığımız sorumluluğun bilincindeyiz.
Biz Çanakkale'li Türk gençleri olarak vatan nedir biliriz. Bir toprak nasıl vatan olur biliriz. Hele vatan nasıl savunulur onu da çok iyi biliriz.
Biz Türk'üz. Metehan'dan bugüne açları doyururuz, çıplakları giydiririz, açıkta olanı barındırır, yurtsuzlara sahip çıkarız. Binlerce yıldır Allah'tan ister ve ondan başkasına boyun eğmeyiz.
Görüyoruz ki düşmanlarımız şunu çok iyi biliyorlar. Lazı Pomak'tan, Boşnağı Gürcü'den, Kürdü Yörük'ten, Alevi'yi Sünni'den, bu milleti tarihinden koparmadan 1000 yıldır Türk yurdu olan bu toprakları rüyalarında bile göremeyecekler. İşte bu yüzden Cumhuriyeti kurduğumuz ilk günden beri 100 yıldır Allah'tan başka ilah tanımayan bu tek vücut olmuş milleti bölmek, direncimizi kırmak ve akılları sıra bizleri içeriden yıkmak için var güçleriyle ara vermeden saldırıyorlar. Yaşadığımız her büyük felakette yardım için değil, yardım edenleri aşağılamak, onların direncini kırmak, komplolar kurmak için var güçleriyle çalışıyorlar. Oysa en kanlı savaşlarda da iyi taraflar felaketin yaşandığı alanda insani yardım kuruluşlarına dokunmaz. Sanal alemin boyutsuz hayal dünyasında yolunu kaybetmiş bu çürümüş ruhlar Atatürk'ümüzün hayatını adadığı bu millete hakaret etmeyi Atatürkçülük, emperyalistlerle işbirliği yapmayı çağdaşlık olarak bizlere dayatıyorlar. Atatürk'ü bu milletin esaret kabul etmez yüreklerinden söküp resimlere, heykellere sığdırmaya çalışanlar o resimleri kendilerine maske yapıp heykellerin arkasında bu vatanı rahatlıkla peşkeş çekebileceklerini sanacak kadar sapkınlar.
Türk milletinin ihtiyacı olan teknolojileri geliştirmek için Türk gençlerine değil, Amerikalı şirketlere güvenenlere, ilelebet payidar olacak Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılına, Türk milletinin yeni bin yılına tahammül edemeyen emperyalizmin işbirlikçilerine, teknoloji bilgileri, Molotov kokteyl reçetesinden öteye gitmeyen, kalbi Türk düşmanlığı Kararmışlara, ellerinde masumların kanı, alınlarında satılmışlık lekesiyle bize kara çalmak isteyen bebek katillerine, Türkiye'yi daha iyi yönetmek için değil, Türkiye'den daha çok pay almak için çete kuranlara,
Bize bildiklerimizi unutup vatanımıza çökmeye çalışanlara, terörü barış, teröristleri demokrasi maskesi altında dayatanlara, ezikliği evrensellik, beceriksizliği dürüstlük diye pazarlayanlara geçit yok.
Bizi zorda bırakan düşmanlarımız değil. Bu gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olanlara destek veren ve bizlerin asla vazgeçmeyeceği arkadaşlarımız, akrabalarımız, komşularımız, canlarımız, ciğerimiz, dostlarımızdır. İşte canımızı acıtan budur.
Biz vatan için kefeni sırtında bize ölmeyi emreden liderler biliriz. Biz kula kulluğu reddeden aksaçlı Dede Korkutlar biliriz. Biz eline, beline, diline sahip ol diyen Hacı Bektaşi Veliler biliriz. Türküz, türkü dinleriz, türkü biliriz. Biz bastığımız toprağın bildiklerimizle vatan olduğunu biliriz.
Dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, tıpkı Hatay'ımız gibi atamızın bize vasiyeti olan ve bir gün mutlaka dediğimiz misak-ı milli sınırlarımızda bir terör devleti kurulmasına izin vermeyeceğimizi gelin bu dünyaya hep birlikte haykıralım. Öyle bir haykıralım ki sesimizi dünya duysun. Öyle bir kenetlenelim ki Akdeniz'e uçak gemilerini, Batı Trakya'ya tanklarını, adalara füzelerini, misak-ı milli sınırlarına it sürüsünü gönderenlerin, meclisimize sızmış sırtlanların ilelebet bu topraklarda umudu kalmasın.
adına Türk yurdu denen bu 1000 yıllık kardeşlik ormanında yetişen, aklı hür, vicdanı hür, irfanı hür genç nesiller olarak geliyoruz. Başımız dik, alnımız ak, fosilleşmiş beyinleri ve 1970'li yılların özlemiyle bizleri laboratuvarlardan, kütüphanelerden, arşiv merkezlerinden, proje merkezlerinden, şantiyelerden, bilgisayar başından sokaklara çekmeye çalışan ve Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyenlerin inadına inadına geliyoruz. Bizleri sokaklarda kendi polisimizi taşlarken göremezsiniz. Bizi gece vakti kah şehrin sokaklarında, kah sınır boylarında nöbette göreceksiniz. Aşı üretirken laboratuvarda, bir yetimi doyururken sivil toplum kuruluşlarında göreceksiniz. Üstlendiğimiz emanet ağır. Dün atalarımız nasıl çiğnetmediyse namusunu, yarın bizlerin de çiğnetmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Muhtaç olduğumuz kudreti görmek isteyen ay yıldızlı bayrağımıza baksın.